Arkadaşlar hepinize merhabalar, merhabalar. Ben Lostanga yine videoda sizlerleyim. Bugün support'ta Maokai oynayacağız arkadaşlar. Karşımızda Thresh, Ezreal var. Maokai bayağı güçlü arkadaşlar bu arada. Gerçekten. Yani kitle kontrolü bayağı yüksek. Fight'larda falan bayağı avantaj sağlıyor takımınıza. Hem ultisinden tutun hem ikinci skillinden tutun hem üçüncü skillinden vurun. Hepsi slow vuruyor yani. Hepsi hareket, hani ilk skill'i geri tepiyor, rakibi geriye savuruyor. İkinci skill'i geri geri mıhlıyor yani <coughs> rakibi tutuyorsunuz yani kaçamıyor. Ultisi de aynı. Tohumu bile ne adama slow veriyor, yavaşlatıyor yani. Mid'de Malphite Teemo var. 5 level'e kadar Malphite direnirse 5 level'den sonra Malphite alır bu arada. Sivir en son buff yedi arkadaşlar, biliyorsunuz.
Wild Rift'e hoş geldin.
Hala oynamadım. Çok güçlü mü değil mi bilmiyorum, bakacağız.
Minyonlar harekete geçti.
Şöyle bir tohum atalım abi. Bu arada arkadaşlar çimden tohumu attığınız zaman daha fazla hasar veriyor.
İlk kan döküldü.
O hook'u yemeyecektin kanka. Bir daha 2 level olmadık.
Takımından biri katledildi.
Buna gidecekler bu arada. Kanka niye bu kadar kötüsün ya?
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Sivir çok kötü.
Direkt ilk item çelik yürek çıkacağım bu arada. Çelik yürek çıkarsam en azından takımıma bayağı bir avantaj sağlayabilirim. Ama bu siville gerçekten zor. Adam her hook'a kafa atıyor ya.
Rakip katledildi. Son nefesini verdi.
Tamam. Neyse. Onu aldık en azından.
Rakip katledildi.
<coughs> Thresh'in üzerinde shutdown kaldı şu anda. O shutdown da alırız bu arada ya. Şu an Sivir mesela Gold'da öne geçti bayağı. Bayağı dedim yani eşit oldu yani. Şu an 300 gold Ezreal'ın önünde.
Takımından biri katledildi.
Çok leş gibi oynadım ya.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Üst kule saldırı altında. Takımından biri katledildi.
Efsane kill vardı da orada. Şu an lane'i tekrardan öne geçtiler lane'de ya. Adamın ultisine kafa attık ya. 2 level diff atmıştım abi bebe.
Ejder'e saldır. Ejder'e saldır.
Şu ejdere girek abi.
Takımın ejderi katletti.
Güzel abi.
Son nefesini verdi. Rakip katledildi.
Shen ultiyi biraz geciktirdim. Oy, Shen'in hareketlere bak.
Rakip katledildi. Rakip katledildi. Geliyorum. Üst kule saldırı altında.
Lanet'e tüm Q'lara kafa atıyor. Thresh bakayım ne çelik yüreğe çıkmış ki Thresh.
Takımından biri katledildi.
Neyinin savaşını atıyorsun ki? Neyinin fight'ını atıyorsun ya?
İkiledi. Son nefesini verdi. Alt kule saldırı altında. İlk kule yerle bir oldu. Kule yıkıldı.
Bari biz şurada farm'a yatalım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Abi işi koyduk, tık yol alalım şuradan.
Kule yıkıldı. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Şu yukarı gidelim bir ya.
Rakip seriye bağladı.
Adamlardan pasif çalabileceğim kadar çalacağım bu arada.
Rakip katledildi. Rakip aman vermiyor. Rakip katledildi. Bir rakibi katletti.
Çok güzel. Şu Aatrox'a gidelim abi.
Seriye bağladı. Buraya kadar.
Biz fight'larda daha güçlüyüz bu arada ya. Tam lane'de o kadar iyi şey yapamadık. Sivir'in erken oyunda o kadar gereksiz hareketleri.
Takımın ejderi Katletti.
O Malphite'den çok güzel ulti geldi bu arada ya. İşte devamını getirecek bir adam olsa orada.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Çelik yürek pasifimizi aldık çıktık.
Aman vermiyor.
Güzel, Kayn bayağı kastı. Benim de yavaş yavaş şu çelik yüreği Thresh'i geçmem lazım. Bu arada Thresh'i geçerim ben.
Rakip katledildi.
Çok rahat bir şekilde.
Buraya kadar. Durdurulamıyor.
Güzel abi. Şu an ben kıvama geldim bu arada. Thresh 549 ama farmda parada onu geçmişim bu arada. İyi, Kayn bayağı şey yaptı.
Ezip geçiyor. Rakip seriye bağladı. Buraya kadar. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Biz bunları keser miyiz?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Rakip aman vermiyor. Son nefesini verdi.
Sonunda öldük. 563. <coughs> Orada o fight kaybettik. Biraz kötü oldu ama.
Rakip katledildi.
Adamın blues'unu alıyorlar.
Onlar doğayı çiğniyor. Ben de onları çiğneyeceğim.
<coughs> Şu Teemo'yu kapatırız bu arada.
Yahu şu fideyi nereye koymuştum?
Rakip katledildi. Ejder'e saldır.
Onlar doğayı çiğniyor. Ben de onları çiğneyeceğim.
Rakip takım ejderi katletti.
Çok güzel. Aradan çıkarttı Lee'sini.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Buraya kadar.
Şöyle geriye doğru savurayım adamı. Baron gel.
Barona saldır.
Kökün kazınacak. Onları da beraberinde.
Takımından biri katledildi. Takımın Baron Nashor'u katletti.
Shen niye öyle yaptın kanka?
İnsan doğası mı?
İyi, Shen'in de 800 pas şeyi var. Benim de hemen hemen ona yakın.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Shen kolay kolay ölmez bu arada ya.
Son nefesini verdi. Takımından biri katledildi.
Gölge etmeyin de rahatça yeşersinler.
Takımın kadim ejderhayı katletti.
Ormanın
Rakip seriye bağladı.
Bizimkiler kademe aldılar. Bayağı oyaladım da.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Kademe aldık, maç bizim ya. Aatrox bayağı şey yapmış. Yani bizim gibi yani maç.
Yahu şu
Shen'den fazla para kasmışım lan neredeyse. Top lane benim sanki, Shen support.
gölgeler düşüyor. Tıpkı insanlar gibi.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hesabını alacağım.
Ne oldu? Lee Sin sattı şu anda. Lee Sin maçı bıraktı gibi.
2'de 2. Buraya kadar. Seriye bağladı.
Kulesi yerle bir oldu.
Çıkalım abi.
Doğanın düşmanları korkaklar.
Seriye bağladı.
Oğlum base'i bile tankladım ben ya.
Başla. Takımından biri katledildi.
Şu an çıkmamız lazım ya.
Orman beni çağırıyor.
Aman vermiyor.
Oğlum 1048 yapmışım siteyi.
Bir baş kaldırı.
Aman vermiyor.
Thresh de aynı o şekilde yapmış da. Ya zar zor öldürürüm arkadaşlar. Base'i bile tanklıyorum yani.
Buraya kadar.
Kainler sinirimi bozuyor. Ruhumun altında bir kaşıntı gibi. Gölge etmeyin de rahatça yeşersinler. Doğanın hizmetkarıyım. Hem de
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
dehşet tohumları ekeceğim.
Rakip katledildi.
Gökler yükseliyor. Bugün cezalandırılacağım.
<laughs> Aga şu anda var ya içeride.
Ağaçlar sarılma şiddetimi öğrendi.
Rakip katledildi.
Tabii beni keserken yıl oldu bu arada ya.
Bir rakibi katledildi.
Red'i de çaldı. <laughs> Ben manam olsa var ya.
Düşüyor. Tıpkı insanlar.
GG. Resmen base'i falan da tankladım ya.
İşte çelik yüreği bu kadar biriktirdiğin zaman arkadaşlar hem ölümsüz oluyorsun hem de hasar veriyorsun. Bir de Maokai gibi kitle kontrolü bayağı yüksek olan bir şampiyonla da direkt yargı dağıtırsınız yani. Yani. Bak vurduğum hasara bak, 56K. 56K hasar vurmuşum arkadaşlar. Bak görebiliyor musunuz? Şampiyon böyle bir şampiyon. Anladınız mı arkadaşlar? Ve çelik yüreği de biriktirdiğiniz zaman gerçekten ölümsüz. Şurada rünleri göstereceğim. Rünleri gösteremiyorum. Oyun şu anda doldu. Dönüyor şu anda. Döndü Mevlana gibi ha. Tamam neyse, ben en son fotoğrafını bırakırım arkadaşlar. Şiddetle oynamanızı tavsiye ederim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Kendinize çok iyi bakın.